Selam. Bugün sizlerle yeni Talha eleştireceğiz. İlk defa uzun form video yaptığım için kalite kötü olabilir. Ama inşallah beğenirsiniz. Bu video az uzun olabilir. Ama haydi neyse, uzatmadan videoya geçelim.
Whoa, cool!
Oyuna bu stil skinler gelse çok güzel olurdu.
I'm an eel!
Whoa, and I'm an axolotl. Cute.
And I'm a beautiful mermaid.
Dani'nin güzelliği şaka mı aa?
Wow.
And welcome to Brawl Talk!
Bikini Bottom is coming to Brawl Stars for an epic collab with SpongeBob SquarePants.
Doğruyu söylemek gerekirse ben Sünger Bob kare pantolonu çok sevmiyorum ama güzel işbirliği olmuş.
Brand new event full of mayhem, Krabby Patties,
Bu ne işe yarıyor ben hala anlamadım ama keşke yiyebilseydik.
two new brawlers, and the Samurai Sushi Chef.
And some Once Upon a Brawl Scary Tales.
Let's get back to the Brawl Talk.
The appearance
Supercell yine hayvan gibi kostüm getirdi, klasik olarak.
Is the Brawl Pass skin, along with two color variants in Brawl Pass Plus.
Daha iyi karakter bulamadınız mı? Bu ne oğlum ya?
SpongeBob El Primo skips leg day, but he's still the strongest.
Çok belliydi, bir şey söyleyeyim mi?
You can unlock him from the club event for free! More on that
Yes, beleş skinlere bayılırız.
later.
Patrick Buzz is living his best lifeguard life. I wouldn't rely
Ben bu skin'i hiç sevmedim, cine benziyor ve bence buzla yeterince kostüm geldi.
on him to save you though.
Sandy Jessie is also joined by Gary the Snail, who has a fully loaded
Bence ortalama güzel olmuş.
automatic shell cannon.
Mister Crabstick likes money.
Değil de Tishami Bay Yengeç skin'i geldi. Rezalet.
Things up.
Plankton Darryl will definitely be able to get the Krabby Patty recipe
Bu da ortalama güzel bir.
now, right?
Bunlar acayip gereksiz şeyler ama atıcılara gelen özellik biraz çok güçlü olmuş, birine fırlatınca fırlattıktan sonra üzerinize ananas uçuyor ve cam kırıkları da bırakıyor. Ve o cam kırıklarını dodgelamak imkansız. He bir de üçlü hesaplaşma geleceğin yani daha fazla, hazır olun. Ve ben bu modu sevdim doğrusu ama yapan şahıslar acayip gıcık olacak. Ve bu sıçan gelecek oyuna küçük olduğuna bakmayın, tam içinize dışınıza edecek bir karakter. Ultisini açmadan önce böceğe benzeyip ultisini açınca gibi hayvan gibi oluyor bu sıçan. Artı yanında Poco'ya benzeyen kostüm var. İkinci karakter ise içimize dışımıza sıçacak Japon dayı. Kendisi sushi yapıyor ama geçmişindeki suçları saklıyor. Ama sushisinin içinde o kadar fazla şeker varmış ki onları şeker komasına koyup unutturuyormuş, ironidir. Bir de ve Bibi'nin saldırısı artı sizin içinize edecek bir ultisi var. Sizi bildiğiniz akşam yemeğine sazan yapıyor. Ve evet, bu dayıya da boka benzeyen bir kostüm geliyor. Artı hiper şarjlar geliyor. Hepsini tek tek sayacağım. Hepsi içimize dışımıza sıçacak hiperler. Poco, Mor, Squeak, Tara, Nani, Sürgey. Hayvan gibi mor kostüm geldi bu arada, bizi gıcık etmek için yapıyorlar yemin ederim ama en azından kostümler güzel. Pas kostümü. Supercell'in yaratıcılığı bitti, her mor kostümün içine kabus koyuyorlar. Ve on numara beş yıldız kit kostümü. Ben bu kostümüne aşık oldum. Daha fazla kostüm de aşamalıya özellik geldi ama bunları videoya koyarsam video ayı gibi olacak. Ve iki tane eski oyun modunu geri getirdiler. Bence güzel çünkü ben savaş topu oynamaktan sıkıldım. Geldi gelelim festival kostümlerine. Ve kostümleri çok güzel ama ben Hangin kostümünü sevmedim. Sonra bir de Dali'nin favorisine. Yine bok gibi kostümler. Bu kostüm dışında sonunda Supercell spor kostümü getirdi, kostümü dışında bayıldım. Ve eski geri geldi, sağ ol Supercell. Neyse eleştiri bu kadardı, eğer beğendiysen aboneni alırım. üç. Caniko.